Şok gelişme, Didem Arslan Yılmaz tatili yarıda bıraktı, Fatma Erdem her şeyi itiraf etti. on yıldır kayıp olan Şükür Türkan Erdem olayıyla ilgili şok edici bir gelişme daha yaşandı. Didem Arslan Yılmaz tatilini yarıda bırakarak acil bir program çekimi gerçekleştirdi. Bu özel yayında Fatma Erdem uzun süredir sakladığı korkunç gerçeği itiraf etti. Fatma Erdem, kocam Mustafa Erdem'le birlikte Şükür Türkan'ı önce ormana götürdük, sonra boğduk diyerek tüm detayları açıkladı. Bu itiraf, olayın ardındaki karanlık perdeyi aralayarak yıllardır süren belirsizliği sona erdirdi. Didem Arslan Yılmaz'ın sunduğu Vazgeçme programında yapılan bu itiraf izleyicilerde büyük yankı uyandırdı. Fatma Erdem'in kocası Mustafa Erdem'le birlikte işlediği bu korkunç suçu kabul etmesi olayın seyrini tamamen değiştirdi. Şükür Türkan Erdem'in kayboluşunun ardındaki sır perdesi Fatma Erdem'in itiraflarıyla aralanmış oldu. Bu şok edici gelişme Show T V haber ekranlarında ve Didem Arslan Yılmaz'ın programında geniş yer buldu. Olayla ilgili soruşturma derinleştirilerek devam ediyor. Didem Arslan Yılmaz ve Vazgeçme programı adaletin yerini bulması için sürecin peşini bırakmayacak gibi görünüyor.